Yani hangi açılardan video çekebiliriz diye bakıyoruz hani değişik değişik. Şimdi bu bir normal ses teli. Ama ben bunu göstermek için açmadım tabii burayı. Bu e, yarınki ameliyat hastamızın görüntüsü. Kendisinde yoğun bir Reinke ödemi var. Yani Reinke ödemi aynı zamanda sigara ödemi demek ya da sigara polibi demek. Hastamızın şikayeti, kadın bir hasta bu. Sesinin kalın olması, konuşurken yoruluyor olması ve nefes darlığı yaşıyor olması. Bu tamamen sigaranın oluşturduğu bir şey. Biz yarın mikroskopik olarak böyle nazikçe o polipoid dokuyu temizleyeceğiz. E, kısmetse güzel, naif bir sese kavuşacak. Umarım bu açıyı beğenmişsinizdir. Reinke ödemi, sigarayı bırakın. Mesajı da verdik. Oldu bence. Oldu. Bir bakalım. Hatta ben sana atarım o görüntüyü. Ekrana yapıştır.